Mahmut hocamız e, bir zatın kendisiyle ilgili gördüğü rüyayı, bak bizzat kendisiyle ilgili Mahmut Hoca ile ilgili bir rüya görüyor bizzat. Bunu açıklarken bu rüyayı e, tefsir ediyor. Bu sevincim diyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat etmeden ölmeyeceğimin müjdesidir şeklinde açıklıyor. Bu ne demek? Yaşlı bir insan olduğuna göre çok kısa bir süre sonra Mehdi'yi göreceğim diyor. Bunu Mahmut Hoca diyor. Geçenlerde hastaneye kaldırılmıştı Mahmut Hocamız. O esnada bir rüya görmüşler. Rüyada Hazreti Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelmiş. Bir matara su getirip o Allah dostuna içirmiş. Hastanede bir gün sonra sağlığı çok iyi açıklaması yapılmış. Bu Allah dostunun fazla vekili yoktur. Henüz halifesi de yoktur. Sünnete en çok riayet eden bir camia olmaları hesabıyla herkese çok kolay bilinecek bir gruptur. Neyse Efendi Hazretlerine hastanede benim de bulunduğum ortamda bu rüyayı anlattılar Mahmut Hoca'ya. Ve kendileri dediler ki artık bu suyu gaybi alemde içmiş olmamla birlikte sağlığım çok iyi oldu. Direncim arttı çok şükür. Allah beni sevindirdi. Bu sevincim Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat etmeden ölmeyeceğim müjdesidir diyor. Mahmut Hocamız söylüyor.